Böyle bir haber alınca insan inan ki karmaşık duygular içine giriyor. Böyle bir azılı katilin 18 yıldır ülkemizde yaşaması bizim için bir şanssızlık ama devletimiz büyük devlet olduğunu burada da gösterdi. Katili yakaladı. İnşallah devletimiz gereken cezayı verecektir. Bizler de takipçisi olacağız. Yani mutlu olduk mu? Tabii ki devletimizin halen daha takip edip 18 yıl önceki olayı çözmesi bizi mutlu ediyor ama tabii acımız azaldı mı? Kesinlikle hayır. O bir tane fidanı vermişiz toprağa. O bugünkü gibi taze acımız, ama devletimiz o gün bugün her zaman yanımızda. Halen daha vatan sağ olsun diyoruz. Burada bu katiller bu ülkede yiyip içip soludukları hava, yedikleri nimet onlara haram olsun. Böyle güzel bir ülkeye ihanet ettikleri için diyorum. Haberi Sakarya Şehit ve Gaziler Dernek Başkanımız Mustafa Çolak anında bize iletti. Türkiye'nin ilgisi tabii ki bizleri mutlu ediyor. Devletimizin ilgisi bizleri mutlu ediyor. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin diyoruz. Eşim Kayserili şehit annesiyle de bugün de görüştü. Dün de görüşmüştü zaten. Konuşamıyorlar. Sanki o günkü acıyı yeniden yaşıyormuş gibi bir hissiyatları vardı. Tabii bu bizim için de geçerli. Zor bir olay yani bunu tarifte mümkün zorlanıyoruz. Yani tarifte zorlanıyoruz. Onun için acımız aynı tazelendi gibi. Tabii yakalandığı için katil biraz yüreklerimize su serpse de acımızda bir hafifleme olacağını ben tahmin etmiyorum yani. Olmadı da yani. Son günlerde basında talihsiz bir olay olarak gördüğüm şehit ailesine yapılan bir tane sözlü saldırı, bunu kınıyorum ve lanetle kınıyorum yani. Bizler bir ayrıcalık istemiyoruz. Bir şehit babası olarak böyle bir şey duyduğumuzda inan ki kahrolduk. Böyle milletvekili olmaz olsun diyoruz. Ne yazık ki bu da ülkenin şanssızlığı diyorum.
O gün aynı gün şehit olduğu haberi geldi bizlere yani. İşte burada cenazede töreninde çekilen resimler. Bu odayı da zaten ona tahsis ettik. Kendisinin, şehitimizin odası. Zaten kendisi de bu odada kalıyordu. Düzenledik. O şekilde hatıralarını yaşatmaya uğraşıyoruz. Askeri kullandığı elbiseler, havlusu, tıraş takımı, yani hepsini burada muhafaza ediyor. Ayakkabı fırçasına kadar, ayakkabı boyası, tıraş takımları falan burada. Hepsi burada yani. Şampuan dahi burada.